Enerji sektörü açısından iki bin on dokuzun toparlanma yılı olduğunu, iki bin yirminin ise geleceğin planlanacağı bir yıl olacağını söyledi.
Seneyi bitirmemize az kaldı. Dolayısıyla enerji sektörü açısından nasıl bir iki bin on dokuzu geçirdik? Bu seneden memnun musunuz?
Tabii çok stresli bir iki bin on sekizi geçirdikten sonra iki bin on dokuzu aslında toparlanma yılı olarak görüyorum. iki bin yirmide ise geleceği planlayacağız. iki bin yirmi yılında hem faizlerin düşmesiyle birlikte hem de e, talepteki artışla beraber ekonomik büyümenin de paralelinde e, enerji sektöründe de hareketlenme olacağını düşünüyorum. E, iki bin yirmi yılını iyi planladığımız takdirde iki bin yirmi bir ve yirmi beş hatta iki bin otuza kadar yapacaklarımızı net bir şekilde ortaya koyabileceğiz. Ee, evet, arz fazlası var enerjide. Bunu ama iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ee, hem emisyon hedeflerimiz var, hem e, büyüme hedeflerimiz var, hem de enerji verimliliği hedeflerimiz var. Bu hedefler doğrultusunda e, biz de Zorlu Enerji olarak önümüzdeki e, on yıllık sürecimizi planlamayı hedefliyoruz.
Sinan Bey, Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol önümüzdeki dönemde özellikle enerji bolluğundan ve fiyatların geri gelmesinden bahsetti. Dolayısıyla sizin bu konuya bakış açınız nasıl?
Tabii bu e, bir, bir şeyin bollanması, bollaşması demek aslında ucuzlaması demek. E, tabii e, bununla birlikte de hem petrol fiyatlarında belki bir belli bir düşüş hedeflenebilir veya öngörülebilir. Hem de doğalgaz zaten düştü. Aslına bakarsanız Amerika'da üç dolarlar ve civarında veya altında seyrediyor. Bunun ülkemize ve doğalgazı aslında ithal eden ülkelere de yansıması öngörülüyor. İşte L N G sektöründe büyüyeceğiz öngörülüyor. Elektrik sektöründe büyüyeceğimiz öngörülüyor. Ee, ve bu ucuz kaynakların aslında bizim gibi ülkelere daha hızlı bir şekilde devri öngörülüyor. Bizim de e, aslında ülke ekonomisi ve politikaları açısından iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. E, yeni yapılacak hem gaz kontratlarımızda hem e, bundan sonra yapılacak e, yeni yatırımlarımızda daha uygun maliyetli ve daha e, ucuza enerjiye ulaşabileceğimizi düşünüyorum.
Peki böyle bir ortamda şu an itibariyle petrol fiyatlarının altmış altı dolar seviyelerine gelmesini nasıl yorumlamak lazım ve bundan sonrası için sizin öngörünüz nasıl?
Ee, işte normal şartlarda e, dünyada Fatih Bey çok güzel anlattı. E, Venezuela artık e, petrol üretmez duruma gelmiş. E, Suudi Arabistan'da ciddi bir atak olmuş. E, aynı zamanda e, İran neredeyse e, petrol ithal edemez hale gelmiş olduğu bir ortamda dahi fiyatlar artmıyor dedi. Bu neden? Çünkü bolluğun e, aslında simgesi ve e, Evet, bir miktar arttı ama seksen dolarlardan geliyoruz sene başında. O yüzden buradan tekrar aşağı yönlü bir hareket olacağını düşünüyorum.
Son olarak da Zorlu Enerji için önümüzdeki dönem neler hedefliyorsunuz, neler planlıyorsunuz?
Demin de bahsettiğim üzere aslında biz iki bin yirmi yılını önümüzdeki on yıllık sürecin planlaması ve programlaması olarak geçireceğiz. Hedefimiz yenilenebilir enerjide, özellikle jeotermal alanında büyümek. Dağıtım şirketimiz var biliyorsunuz, elektrik dağıtım, gaz dağıtımların satışı süreci hala devam ediyor. Ee, ama elektrik dağıtımda büyümeyi hedefliyoruz. Ee, hem yurt içi olabilir hem yurt dışı olabilir. Ee, aynı zamanda da e, ticaretimiz, elektrikli araçların girmesiyle beraber elektrik şarj istasyonları ağımızı genişletmeyi hedefliyoruz.